Duayen gazeteci Mehmet Alpay'ın 67. yaşını İstanbul TimesTV olarak kutluyoruz. İş adamı Ahmet Çelik yanımızda. Neler söyleyeceksiniz bugün Alpay Bey'in doğum günü?
Aslında yani yaşlılık değil de geriye doğru gençlik adına güzel şeyler var. Dostlarıyla beraber, biz onunla beraberiz. Bu kadar dostlarla yaşanırken insan yaşlanmıyor. Yaş günü bahane oluyor. Ama dostların sevgileri büyüyor. Halka genişliyor. Güzel bir şey. Ona nice yaş günleri diliyorum. Her aramızda olmasını temenni ediyorum. Onun bize verdiği enerjiyle hep birlikte dostluğun genişlemesini temenni ediyorum.
Yeşiltepe Mahalle Muhtarı Nadiye Polat yanımızda. Neler söyleyeceksiniz? Alpay Bey yeni yaşına giriyor.
Çok mutluyuz Alpay abimizin yanında olmaktan. Nice uzun, mutlu, sağlıklı yaş günleri diliyoruz. Aramızda beraber Alpay abimizle beraber olmaktan, arkadaşlarımla beraber mutluyuz.
Yeşiltepe Mahalle Muhtarı adayı Kadir Bey yanımızda. Neler söyleyeceksiniz? Alpay Bey yeni yaşına giriyor.
Şimdi Alpay Bey'e Allah uzun ömürler versin. Bu gerçekten yılların verdiği bir gazeteci abimize bol bol yaşam daim eyler inşallah.
Arif Şentürk yanımızda. Neler söyleyeceksiniz? Mehmet Alpay için.
Ne hakkında? Mehmet Alpay mı?
Doğum günü, yeni yaşı.
Ha, doğum gününü. Valla Alpay bizim çok eski dostumuz, eski kardeşimiz. Severiz. Yüzlerce efendim şey çekmiştir benim böyle filmlerimi, resimlerimi ama hayatta bir tanesini getirmemiştir. Yani Alpay ha. Alpay böyle bir adam. Ama gene ne de olsa gene severiz. O bizim canımız, kardeşimiz. Sesi güzeldir. Efendim diksiyonu güzeldir. Güzel efendim sunuculuk yapar. Güzel yaklaşımları vardır insanlarla. Onun için ben de onun bu güzel gününe, bu akşamki doğum gününe geldim. Kaç? 85. yıldönüm mü acaba?
67.
Yok, yanlışınız vardı o.
67 mi?
Yani kesinlikle 87'de değil de 88'e geçti Arif abi.
Kızım ben öyle duydum. Ben internete girdim 80 kusurdu ama şimdi tam zamanı bilmiyorum.
88'e geçti.
Yani ben Bu abi ben biz çocuk çocuk ben biz çocuk biz bunu anneanne bu ölüm gitti. Bu abi evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün Alpay Bey'in doğum günü?
Alpay aynı dernekte görev aldığım bir arkadaşımdır. Benim genel sekreterimdir. Zeytinburnu Zeyçet'in genel sekreteridir. Daha önce Zeytinburnu Sporlar Derneği'nde beraber görev yaptık. İyi bir gazeteci, iyi bir arkadaş, iyi bir baba, iyi bir dosttur. Nice mutlu yıllar diliyorum. Yolu açık olsun.
Sevgi Grubu kurucusu Ali Gündüz yanımızda. Neler söyleyeceksiniz arkadaşınızın bugün doğum günü, yeni yaşı?
Vallahi efendim ben Alpay Bey'den daha heyecanlıyım. Birkaç gündür hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Dostlarımızla birlikte Sevgi Grubu üyelerinin oluşturduğu bir grup ağırlıklı bir davet verdik. Çok mutlu olduk. Sizler de katıldınız. Diğer gazete arkadaşımız da burada, Zeytinburnu Haber de burada, İstanbul Times de burada. Mutlu olduk. Alpay Bey'i tanıdığımızdan beri hep koşturan, heyecanlı bir arkadaşımızdır. Her konu hakkında bilgi sahibidir. Sevecendir. Bizim şeyimiz, sevgi grubumuzun da her zaman yanında. Kendisine teşekkür ediyoruz. Nice yıllar diliyoruz ona. Biz de onun hayatının en azından bir 30 yıllık kısmında var olduk. Onunla birlikte nice yıllar diliyoruz. Sizlerle birlikte de tabii nice yıllar diliyoruz. Bu arada yeni yılda herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz efendim.
Zeytinburnu Sporlar Dernek Başkanı Muhsin Koç'la birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz arkadaşınızın bugün doğum günü, yeni yaşına giriyor.
Şimdi tabii eski bir medya mensubuyum ben de. Zeytinburnu Bulvar Gazetesi'ni çıkarırken yıllar önce Alpay Bey'den cidden çok istifade etmiştik. Alpay Bey Zeytinburnu'nun hem tarihine hem de sorunlarına çok vakıf bir insan. Dolayısıyla Zeytinburnu'na emeği çok büyüktür. Yeni yaşını kutluyorum. Allah ona hayırlı ve sağlıklı ömürler versin diliyorum.
İSÖS Genel Müdürü Nail Bey ile birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz? Alpay Bey'in doğum günü bugün, yeni yaşı için.
Kuru fasulye serbest köfte olursa mı?
Nice uzun sağlıklı ömürler diliyorum Alpay Bey'e. Tabii dudayan gazeteci diyeyim ben ona. <laughs>
Bir kuru fasulyenin lafı mı olur diyordun hani.
Çok enerji dolu bir hayatı var. Kendisi çok mütevazi bir insan.
Alpay Bey, o zaman gitmeyelim biz.
Sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.
Duayen gazeteci Mehmet Alpay'ın yanındayız. Doğum gününüz kutlu olsun nice yaşlara diyorum. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla...
Yaşımı da söyle de herkes öğrensin ama. Kaç yaşına basıyormuşum?
40 yaşına basıyorsunuz daha.
Ha, şimdi ona göre 40. Bana göre 18 ama kafa kağıdına göre 67. Ha, bugün Tüm dostlarımızla, sevgi grubuyla, Zeytinburnu'ndaki duayen arkadaşlarımızla, Arif Şentürk arkadaşımızla, 60 yıl delikanlıların grubun arkadaşlarımızla bir araya geldik. Biraz sonra mülki amirlerimiz de teşrif edecekler. Amaç doğum günü münasebetiyle bir araya gelmek. Ama tabii ki bu arada 67. yaş gününde de bir pasta kesip sohbet edip eğlenmek. Bu doğum günü kutlamaları bir yerde bir desteğidir. Ama bir yerde güzel yanı var. Bol bol da hediye geliyor. Bakalım kimler ne hediye almış onu bilemiyorum. Hepsi sağ olsunlar. Ama önemli olan dostlarımın varlığı her gün benim için doğum günüdür. Ben bunu böyle düşünüyorum. Sizler de benim için doğum günüsünüz. Çünkü benimle röportaj yapıyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Canım benim.
Nice senelere tekrardan. <laughs>
Bir tanesinin üzerine, yaprağın üzerine dedim ki kavga. Kavgayı yaprağın üzerine yazmak isterdim. Sonbahar gelsin, yapraklar dökülsün diye. Nefreti bulutların üzerine yazmak isterdim. Yağmur yağsın, bulutlar yok olsun diye. Öfkeyi karların üzerine yazmak isterdim. Güneş çıksın, karlar erisin diye. Ve dostluğu ve sevgiyi yeni doğan tüm bebeklerin yüreğine yazmak isterdim. Onlarla birlikte büyüsün diye. Alkışlarıma teşekkür ederim. Yusuf Bey'e takdim ediyorum. Ve aynı zamanda bendeniz de başkan vekiliyim. Ben zaman zaman başkan olmadığı zaman bunun selamlarını söylüyorum. Çok teşekkür ederim başkanım. Buyurun, kavga, öfke, dostluk hepsini yaprağın üzerine yazdım efendim.
Arif abi.
Önce bir resim ver. Ondan sonra.
Tamam.
Arif abi.
Tamam, üflemiyorum ben.
Yok. Hani üflenmiyor. Daha üflemiyoruz. Resim çekilmek için duruyoruz şimdi.
Yavaş kızlar.
Bir yaş daha yaşlandı şimdi Alpay Bey. Evet, derken.
Yaşlanmak yok. Gençleşti.
Bizde yaşlanmaz. Hizmetin yaşı olmaz.
Arif abi şöyle alalım bir dakika hocam. Gel bakalım 67. Evet arkadaşlar.
Hayri Bey, 60 yılın delikanlısı.
Ben de çıkayım kenarda ya. Kenarda köşede ne olur ya.
Buyurun buyurun. Osman abi gel, Hüseyin Bey buyurun, Taylan Bey nerede?
Tamam, buradayım ben. İyi. Hüseyin abi çekiyor musun?
Evet.
Geniş açı bu. Kolalar da şey gelmiş. Ailem.
Eğil orada.
Bir dakika. Alpay abi. Alpay Bey. Alpay Bey.
İyi ki doğdum ben.
Alpay Bey. Balonlarım var, balonlar, balonlar.
Ben
Alpay Bey.
müsaadenizle kimse davranmadan önce
Tabii onlar da
Ayakkabı
şimdi
sanduka.
açtığımız zaman bir saat, bunu da açtığımız zaman
Oo. Zaten Roma rakamları tam
Allahu Ekber.
şurada düşmüş.
yakışmış yaşına.
Allahu Ekber.
Şurada şöyle koyalım. Burada da bir yazı var.
Vay.
Lütfen onun da okumasını Alpay Bey'den rica ediyorum.
Kendisi okusun.
Ama zamanı durmuş o saatin. Alpay'ın da zamanı durmuş.
Yoksa şey düştü. Ha, dursun da aynı yaşta kalsın.
Yaşlanmıyor.
Zamanın eskitemediği, kimsenin çözemediği dostum Mehmet Alpay. Sana hediye almakta zorlandım ama buldum.
Bir arada.
İkisi bir arada. Saat ve kutu ile birlikte kapanıp açılıyor. Evet, sandık tabii kapanıp açılacak.
Güzel.
Önemli olan
Abi ince senelere.
Ahmet. Vallahi iyi güzel bir hediye.
Değil mi abi?
Alpay abi kes artık ya.
Kesiyorum.
İştahım açıldı hadi.
Evet arkadaşlar.
Abi bunun nereye yollayalım?
Alpay kesmeden önceki
Oraya koy abi.
Kes be oğlum. Hadi bir ucundan kes.
duygularını öğrenebilir miyim?
Kesmiyor.
Bir tabakla bir şey getirelim bari sonra bir.
Burada önemli olan 67, 77, 87, 17, 27 değil. Önemli olan bir doğum günü kutlamak.
87 arkadaşlar.
Önemli olan da siz dostlarla, sevgi grubuyla, içerisinde 60'lı yılların delikanlı grubuyla, hele hele Arif Aga'yla, Zafer Spor'la, muhtarlarımızla, dostlarımızla birlikte olmak.
Zafer Spor'la.
Güzel bir anıyı yaşatmak. Yarın öbür günde olduğumuz zaman ya Alpay abi vardı diye anlatılır. Bu da işin esprisi. Ama işin esas faslı da şu. Ya, bu
Bak çocuk
var mı oluyor?
Değil mi?
Alpay Bey balonlarım var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah. Oo, Alpay Bey. İyi ki doğdun Alpay. İyi ki doğdun Alpay.
Fotoğrafını kesiyor, kıyamıyor. Kestin adamı, kestin ya.
Kesmedi, adamı kesmedi. Kenardan geçti.
Fotoğrafı kesiyor.
Kenardan geçti.
<laughs> Onu çıkaracak sanki.
Bıyıklarımı da doğrayayım şöyle. Yakında onları da keseceğim.
Bıyıklar
Adam kıyım kıyım kıyıyor kendisine ya.
Size emanet.
Alpay abicim şöyle biz hanımlar adına
Size emanet.
Hadi bakalım.
ufak bir şey size layık değil ama biz bayanlar adına bir şey düşündük.
Teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun.
Pastayı yiyip gidiyoruz.